Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sibel Aydın,
Kaç yaşındasınız?
otuz altı,
Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan burada oturuyorum, Siteler Mamak'ta.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Hormonal bozukluğum vardı.
Peki buna bağlı şikayetleriniz nelerdi?
E, ağrım oluyordu aşırı derecede.
Bitkileri ne kadar kullandınız?
dört aydır.
Bitkilerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
E, düzeldi. Yani hormonal dengesizlik düzeldi. Yani çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok memnun kaldım. Rahatladım. Eskisinden daha iyiyim.
Doktor Ömer Coşkun'u nereden duydunuz?
E, televizyondan izliyorum sürekli.
Bitkilerle tedavi olmayı neden tercih ettiniz?
E, yani ilaçları kullanmak istemedim. Çünkü belki vücuda zararı olur diye, diğer organlara rahatsızlık verir diye kullanmadım. Şifası Allah'tan diyerek işte ürünleri aldım, kullandım. Memnunum.
Son olarak Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun.